Herkese merhaba arkadaşlar, bu videoda P U B G Skin Hack config kurulumu nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu kurulumda B A P E setinin config kurulumunu yapacağız. Kesinlikle ban yoktur, kendim de kullanıyorum. Lütfen emeğimin karşılığı olarak videoya like atıp kanala abone olun, böylece daha fazla config videosu gelecektir. İyi seyirler. İlk olarak yorumlar kısmıma bıraktığım linke tıklayın. Sizi bu siteye yönlendirecektir. Doğrulamayı başlat butonuna basın ve karşınıza çıkan ilk siteye tıklayın. Sizde farklı bir site gelebilir. Sitede aşağı yukarı yaparak on beş saniye gezinin. Gezindikten sonra sitedeki herhangi bir reklama tıklayın. Reklamların sağ üstünde birinci ikonu ve çarpı ikonu bulunur. Reklamın üstüne tıklayın. Açılan reklam sayfasında da beş saniye gezinin. Gezindikten sonra geri gelin ve linke geri dönün. Robot değilim butonunu onaylayın ve kontrol et butonuna basın. Tamama basın ve config butonuna basın. Buradaki config dosyasını indirin. İndirme işlemini yaptık, şimdi kuruluma geçelim. Öncelikle Play Store'dan Shizuku ve Zarchiver uygulamalarını indirin. Ardından telefon ayarlarına girin ve telefon hakkında kısmına gelin. Burada M I U sürümü yazan yere art arda basın, böylece geliştirici seçenekleri aktif olacaktır. Şimdi Shizuku'ya girin. Eşleştiriliyor kısmına basın ve bildirim seçeneklerinden bildirimleri açın. Geri gelin ve geliştirici seçeneklerine girin. Aşağıdan U S B hata ayıklamayı açın. Ve altındakini de açın. Kablosuz hata ayıklama kısmına girin ve bunu da açın. Aşağıdaki eşleştirme kısmına basın. Verilen kodu yukarıdaki yere yazın. Sağdaki butondan gönderin ve Shizuku'ya geri dönün. Geri gelin ve başlata basın. Eşleştirme başarılı. Şimdi Zarchiver'e girin. Üstteki üç çizgiye basın ve ayarlara girin. Root'a girin. Buradan Shizuku'yu seçin ve aşağıdaki seçenekleri aktif edin. Geri gelin ve Download klasörüne girin. Dosyaya bir defa tıklayın ve buraya çıkart seçeneğini seçin. Files dosyasına basılı tutup kopyalayın ve geri gelip Android klasörüne girin. Dataya girin. İzin verin ve tekrar basın. Aşağıdan Tencent klasörünü bulun ve girin. Sağ alttaki butondan yapıştırın. Bu seçeneği seçin ve değiştire basın. Kurulum bitti, şimdi oyunu açıp test edelim. Gösterdiğim desenleri kuşanın.
Ayrıca dikenli kask da var. Oyun içinde de sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi kesinlikle ban riski yoktur, gönül rahatlığıyla kullanabiliriz.